Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün yanımda arkadaşlar kimse yok arkadaşlar, tek başımayım. Bir ev yaptık. Herkes şu an offline. Arkadaşlar bir ev buldum. Öyle böyle şey çalışmıyor. Ne onun adı?
Microphone muted.
Ne onun adı ya, işte adını unuttum. Fırın ama yanında da çok büyük bir kale var. Şu an kendimi riske atıyorum. Hemen evin dibinde bir yere home çektim. Belki de daha doğmadan ölürüm. Bilemiyorum şu an. Bakıyoruz şimdi, ışınlanalım. Işınlandık, ölecek miyiz? Ölmedik, güzel. CTRL'ye yaklaşalım. Hızlı hızlı girmem gerekiyor çünkü şurada arkadaşlar hayvan gibi bir base var, bakın. Göstereceğim. Daha Wipe'in ilk günü. Adamlar uğraşmayıp yapmış. Neredeydi? Aha. Gördü, 10 kat sur arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım lütfen. Başladık. Tek başımayım. Böyle çok seri seri girmem gerekiyor. Bismillah. Adamlar C4 sesini duyduğu gibi gelecekler. Allahu Ekber. Allah Allah'ım. Ne çıktı? Baş şurası. Gelen giden yok ama. Yani en az 2 dakika içinde doluşacaklar. Geldi mi gelmedi. Odunu adam sandım. Tek başıma raid yapıyorum arkadaşlar. Aha chest orası, bu ne 9K şey. Ne ya? Bir dakika şimdi. Kendimi biraz garantiye almam gerekiyor. Engel derken arkadaşlar solo raid yaparken ilk önce kendinizi garantiye alın. Aklınızda bulunsun. Şimdi rahat rahat dolaşalım bir eve. Oradan 20k metal çıktı. 10k. 10, o odun güzel. Şimdi arkadaşlar bu ev bu kadar değil. O yüzden nereye roketlesem ya? Bakayım. Şurayı roketleyeceğim. Dur. Tamam, bir dolaşalım iyice de. Bu kapı yani nereye denk geliyor? Bu kapı. Şurayı roketleyeceğim. Direkt buraya atayım da. Direkt şöyle atayım. Ha, çünkü arkadaşlar adamlara falan ulaşamadık hiç. İlla bir evin sahibi vardır herhalde yani.
Bu kadar. Çünkü inşaat engelini bulduğumuza göre o evde bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Üst kırıldı. Chest buldum. Oh yeah, tamam. Dediğim gibi arkadaşlar. Solo raid. Direkt kışınızı sağlam alın. Dediğim gibi ev çok küçüktü. Bakın neler çıktı. Of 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 be. Kendimi yiyeyim ya. Çok iyiyim. Evet, şunları yere. Bence bu da, hatta o evde daha silah odası falan da var bence. Şu çıkan 2 C4 de harcayacağım arkadaşlar. Şu an hani belki bizim klandan birileri izliyorlarsa büyük ihtimal yapma yapma belki diyorlardır şu an ama yapacağım çünkü.
Microphone activated.
Şimdi neresi kaldı bir saniye. Burayı patlattım. Burası şuranın arkasıysa şuradan da yani beyin şu an. Aa dur, bir şey deneyeceğim. Adamlar online olabilir mi? Olamaz. Bakayım. Yok. Yemedi. Yıkmayı deneyecektim de. Arkadaşlar 2 C4 daha atıyorum. Zaten kârdayım hayvan gibi, öyle böyle değil. Şuraya da atayım, içimde kalmasın. Ding ding. Ben şu an adamları bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Canım adamları bulmak istedi. Tek tek bakalım adamlar burada mı? Burası boş. Aynen. Oo, bayağı zor ya. Devam edeceğim ya. Her yerini patlatacağım. Her türlü kârdayım zaten. Bakıyorum. Güzel. Bir sıkıntı, problem yok. Şu kapı dışarı çıkan kapı değildir inşallah ya. İçim öyle doğdu çünkü. Ve bu adamlar o roket sesine kesin gelecek arkadaşlar. Her an bir C4 sesi gelebilir. O yüzden ses de kasmaya çalışıyorum aynı anda. Hem de konuştuğum için sıkıntı olabilir yani. Oha. Yok ya, bundan sonrası full fake'tir aynen. Çıkış kapısına da geldik. Adamları bulamadım ama hayvan gibi kâra girdim arkadaşlar. Çıkan itemlere bakar mısınız? Daha Wipe'ın ilk günü. Evde tam 200k sülfür oldu. Çok güzel oldu bu. Evet artık ev çekebilirim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınızda bulunsun, eğer solo raid yapacaksanız lütfen kendinizi ilk önce garanti almayı unutmayın. Çünkü garanti almadığınız zaman hani mesela şimdi o kaleyle buranın bir bağlantısı var. Ben şöyle düşündüm. Burası fırın yerleri. Orası da ev diye düşündüm. Aha. Ama öyle bir şey değilmiş. Yapacak bir şey yok yani. Ben yine beklediğimden daha çok şey aldım gibi sayılır ama beklediğimi ne bileyim. Yani tam bir şey söyleyemeyeceğim size şimdi. Ne dersem yalan olur. Bu kim lan? Basricim buradaymış. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi solo raid yaparken zaten eğer mesela şöyle diyeyim size, biraz muhabbet edelim. Ev 2 katlı 3 katlıysa solo raid yapıyorsanız ya kökten almak zorundasınız ya da İnşaat engeli bulacaksınız ve inşaat engelleri çoğunlukla acemi oyuncular evin ortasına koyar. Ve bunu ben hiçbir zaman yapmam da tavsiye de etmiyorum. Oo, 78K taş çıkmış evden. Güzel. Tavsiye de etmiyorum arkadaşlar. Başka aklıma gelen bir şey yok. Bir de mesela ev 4-5 katlıysa ilk 2-3 katına bakmanıza bile gerek yok. Koymaz çünkü eğer iyi bir oyuncuysa. Bu kadar size söyleyeceklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.